Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Gacha Life'la Gacha Kulübü karşılaştıracağız. Aralarında pek fark yok diyebilirsiniz ama ben yine de karşılaştırmak isterim. Burada arkadaşlar yapılmamış karakterler var. Hepsini yapmış mıyım? Hayır. Yapmamışım arkadaşlar. Şimdi bu karakterlerden mesela bunu alabiliriz arkadaşlar. Bu değil de evet bunu alalım arkadaşlar. Kolay bir kız olsun. Arkadaşlar şimdi bunu şey yapacağız. Mesela bir kişi insanı çevireceğiz. Ama arkadaşlar nasıl çevireceğiz? Bunu karşılaştıracağız. Mesela en karışık hangisi diye bakacağız. O zaman hemen videoya başlayalım. İlk önce arkadaşlar bu bölgedekileri görüyorsunuz. Gayet hoş. Ben de bundaki duruşları falan zaten aşırı beğeniyorum. Saç kısmına geçtiğimiz zaman. Kaç saçını da böyle kısmı da karışık değil bence. Yani o kadar abartılacak bir şekilde kötü bulmadım ben. Saç kısmı da güzel, evet. Şimdi arkadaşlar şimdi bir kız karakter yapacağız. Bunu bir kıza çevirelim diyorum ben. Şurada arkadaşlar bu olabilir. Ama pek şey değil. Wednesday yapalım. Evet arkadaşlar en güzel hangisi Wednesday yapıyor diye bakalım. Wednesday yapmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi örgüyü görünce aklıma Wednesday'e geldi. Şuradan kahkul yapalım. Wednesday kahkulü. Bu değil de bu olsun arkadaşlar. Hepsini şimdi böyle yapacağız. Nasıl o toka rengi pek önemli değil. Toka rengini siyah yapalım arkadaşlar. Koyu olsun toka rengi. Bir de arkadaşlar renklere alerjisi olan Wednesday. Wednesday Addams. Arkadaşlar şu ana kadar her şey böyle. Wednesday'ın göz rengi neydi? Gözü şöyle biraz çapkın olsun. Yok bu olmadı. Şu olabilir. Evet. Siyah olsun göz rengi. Ben siyah seviyorum. Arkadaşlar pek diziyi daha bitirmedim. O yüzden pek ilgim yok. Benim böyle şeyleri yok. Şurada bir resim var yine. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar Wednesday dizisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara gelsin yazın. Gelmesini istemiyorsanız gelmesin yazın. <laughs> Ya. Sonuçta Wednesday yaptığımız için arkadaşlar nasıl olsun ya, ağza karar veremedim. Böyle bir şey olsun ağız. Pek ağız şey olmayacak. Yani burada bir şey yapacağım yok, buraya girdik. Kıyafet seçelim. Üstü şu şimdi her şeyi birinci yapayım arkadaşlar. Aa çıktık. Dur. Ha tamam.
Şimdi arkadaşlar böyle daha kolay oluyor benim için. Şimdi birinciden başlıyorum. Ha. Wednesday'in üstü hangisi? Wednesday'in üstü bence arkadaşlar. Üstü böyle kapalı, kolları uzun bir şey seçelim şuradan. Şapka nereden alınıyordu? Götürülüyordu. Şapka mıydı? Ha, buradaydı. Çünkü arkadaşlar şapkanın aşırı rahatsız etmeye başladı yani. Siz de anlamışsınız. <coughs> Şu kıyafetimizi değiştirelim. Etek olacak arkadaşlar. Etek burada mıydı? Buradaydı. Biraz kısa olacak şu. Evet. Böyle yapmaya başladık. Bunu da yok edelim. Arkadaşlar pantolon bunu seçmeyi düşünüyorum. Yok, bu biraz oldu. Bu olsun o zaman. Sonuçta Wednesday Addams. Wednesday Addams eldiven yapak mı arkadaşlar? Eldiven olmaz bence. Ayakkabısını seçelim. Ayakkabı rengi çok kötü. Arkadaşlar açık renkler o kadar açık. Onun o kadar açık renk mi olur? Renklere alerjisi olan Wednesday Addams. Ayakkabısı hatırlamadığım için böyle yapacağım. Şöyle bakalım. Başka takacak. Saçına bir şey takıyor muydu? Yok, takmadı. Bir yerine bir şey takıyordu ama. Şu başı. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir şey takacağım. Uzun bir şey olmalı. Kravat var mı? Oldu bence. Çok güzel oldu. Ha, daha bitmedi. Şöyle. Arkadaşlar gezeceğim. Bu olmadı. Onu fark ettim az önce.
Dur burada olmaz. Böyle arkadaşlar Gacha Life videolarının gelmesini istiyorsanız Gacha Life videosu gelsin diye az önce söylemiştim zaten. Devam edelim arkadaşlar. Böyle bir Wednesday oldu. Ama arkadaşlar tabii daha bitmedi. Şu klavye hareket ediyor Wednesday'e. Mickey Spor, Mr. Bu iyi. Fazla iş yapmıyor. O zaman arkadaşlar Wednesday'de oldu. Burada kendi karakterimi devam ettirmek istiyorum. Arkadaşlar başka şeyler de yapacağız ama daha hazır değiliz. O yüzden arkadaşlar video kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Daha biraz daha vaktimiz var. O zaman şimdi de hemen Gacha Kulüp'e geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de Gacha Kulüp'teyiz. Evet arkadaşlar, Gacha Kulüp'ten de en basit olan karaktere bakalım. Buradan bunu alalım şimdi. Arkadaşlar bu arada benim dilim Kore, söyleyeyim size. Yazıları Korece görebilirsiniz. Korece biraz hakim olduğum için. Neyse devam edelim. Şimdi biraz dondu sanırım. Niye dondu? <laughs> Arkadaşlar çok dondu. Anlamadım. Neyse. Böyle. Bunda arkadaşlar daha iyi bir kolaylık var. Çünkü arkadaşlar burada böyle boş bir karakter bulabiliyoruz. Yapılması olan bir karakter. Şimdi saçımıza geçelim. Yine benziyor. Şimdi size ilk önce örgüde örgü var mı? İnşallah örgü vardır arkadaşlar. Evet, örgümüz varmış. Şimdi bu karanlığın bir üstü yapılıyor. Hadi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Ayarlıyorum her şeyi. Arkadaşlar şimdi ben böyle yapıyorum ama sıkıldıysanız şey yapabilirsiniz. İlerletebilirsiniz. Ya da karakterleri tekrar şey yapabilirsiniz. Çünkü bu biraz kahkül alalım. Aa. Ya arkadaşlar ben şöyle şeyleri istiyorum. Neyse.
Pembe şey yerine siyah şey yapamıyorum ya. Çünkü arkadaşlar pembe hiç yakışmıyor. Bence gayet güzel oluyor. Bu da gayet güzel bir şey arkadaşlar. Aslında aralarında hiç fark yok. Sadece arkadaşlar oha. Bu neydi? Gacha Life arkadaşlar bu biraz daha karışık bir şey. Bir şey olduğu için arkadaşlar ben bazen böyle şey olmuyor. Mesela sağ gözle sol gözü ayrı yapıyorsunuz. O yüzden bu biraz daha ortalığı karıştırıyor. Ama ben seviyorum arkadaşlar. İkisini de ayrı bir seviyorum arkadaşlar. Çünkü ikisinin de farklı özellikleri var benim için. Bunu mu yap? Bunu kaçıncı satındayız? Bunu yapalım. Burada da istediğim bir şey var. Evet, normal devam edelim. <coughs> Geldik kıyafete. İlk önce arkadaşlar direkt buraya yapmak istiyorum. Buradan bence arkadaşlar bunu seçelim. Burada bu. Hemen arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Bir geldim. Arkadaşlar etek yok. Bulamadım eteği. Bunu mu acaba? Bakalım. Arkadaşlar etek mi yok Gacha Life'da? Arkadaşlar yok. Evet arkadaşlar etek yok, ne yapacağız?
Arkadaşlar etek bulamadım ya. Diğerlerinde etek var mı? Evet, etek var. Burada. Burada diyor. Burada bir tane rengi arkadaşlar o da çıkar ya. Böyle falan. Evet arkadaşlar ben bulamıyorum. Vallahi yok ya. Aa, kız geldi arkadaşlar. Bak şimdi bunu alacağız. Bunu alacağız. Ha. Aha. Şimdi burada. Arkadaşlar yok, ben bu cinsiyetini erkek mi yaptım? Evet arkadaşlar. Siz hangi şeylisiniz arkadaşlar? Gacha Life oynuyorsanız. Evet, arkadaşlar bulamadım. Cinsiyetini bulamadım. Neyse arkadaşlar, video kaç saniye oldu? Arka 13 dakikamız olmuş ve ben bu kadar yeter düşünüyorum arkadaşlar, artık şey yaparız arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu videoda burada bitmek zorunda kaldık. Ama dizi gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.